Toki 500 bin konut başvurusu yaptıysan veya yapmak üzereysen sorduğunuz soruları cevaplıyorum. İlk sorumuz, annemin veya babamın üzerine bir konut var, başvuru yapabilir miyim? Evet, başvuru yapabilirsiniz annenizin babanızın üzerine bir konut olsa dahi ama yaşınız 30 yaşından üstü olması gerekiyor. 18-30 yaş arasındaysanız annenizin babanızın üzerine bir konut varsa başvuru yapamıyorsunuz. Soru 2. Yapı kayıt belgemiz varsa başvuru yapabilir miyiz? Yapı belgeniz varsa başvuru yapamıyorsunuz. Yapı belgesi de bir konut gibi gözüktüğü için başvurular reddediliyor. Soru 3. Hisseli arsa tapum var, başvuru yapabilir miyim? Evet, hisseli arsa tapunuz, hisseli bir eviniz tarzında bir şey varsa başvuru yapabiliyorsunuz. Fakat bu belediyede rayiç bedel olarak 1 milyonu geçmemesi gerekiyor. Dördüncü soru, gelirim yok, başvuru yapabilir miyim? Evet, geliriniz olmasa dahi başvuru yapabiliyorsunuz. Herhangi bir gelir belgesi, SGK dökümü istenmiyor. Toki 500 bin konut başvurusu ile ilgili sormak istediğiniz ve öğrenmek istediğiniz bilgiler varsa yorumlarda belirtin. Bu arada bana da destek olmak için takip etmeyi unutma hesabımı. Görüşürüz.